Evet çocuklar, kesirlerden soru çözümü yapmaya devam ediyoruz. Gelsin ilk sorumuz. 4 yarım kaç bütün eder? Elmalarıma bakıyorum. Burada tam 4 yarım elma var. Ben 2 yarımın bir bütün olduğunu öğrenmiştim, değil mi? Bir bütünümü oluşturdum. Sıra ikinci bütünümde. Toplamda benim 2 bütün elmam var. Hemen bakıyorum. 4 yarım 2 bütün eder. 5 bütün portakal kaç yarım portakal eder? Hemen bakıyoruz. Portakallarımı ortadan ikiye kestim. Numaralandıralım haydi. Birinci yarımım, ikinci yarımım, üçüncü yarımım, dördüncü yarımım, beşinci yarımım, altıncı yarımım, yedinci yarımım, 8, 9 ve 10. yarımım neymiş? Benim 10 yarım portakalım varmış, değil mi? Hemen bakıyorum cevabına. 10 yarım portakal. Sıradaki sorumuz gelsin. 6 bütün simit kaç yarım simit eder? Simitlerimi ortadan ikiye böldüm. Sayıyorum. Birinci yarım, ikinci yarım, üçüncü yarım, dördüncü yarım, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Benim 12 yarım simidim var. Bakıyorum doğru saymış mıyım? Doğruymuş. Sıradaki sorumuz gelsin. Kerem'in bahçesinde 7 bütün karpuz vardır. Dedesi karpuzların hepsini ortadan ikiye ayırmıştır. Kerem'in kaç yarım karpuzu olmuştur? Hemen bakıyorum. Karpuzlarımı yine ortadan ikiye kestim. Sayıyorum. Birinci yarımım, ikinci yarımım, üçüncü yarımım, dördüncü yarımım, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, 11., 12., 13., 14. yarımım. Neymiş? Benim 14 yarım karpuzum varmış. Doğru. Geldik diğer sorumuza. 8 yarım limon kaç bütün limon yapar? Hemen başlıyorum çalışmamı yapmaya. Neydi çocuklar? 2 yarım bir bütün ederdi. Birinci bütünüm burada. İkinci bütünüm de burada. Üçüncü bütünüm de. Dördüncü bütünüm de burada. Neymiş? Benim 4 bütün limonum varmış, değil mi? Evet.
Geldik doğru yanlış etkinliğimize. Bir bütün ekmek iki yarım ekmek eder. Çocuklar bir bütün ekmek düşünün. Ortadan ikiye kestiniz. Ne oldu? İki yarım ekmeğiniz oldu değil mi? Doğru. İki bütün pizzadan iki yarım pizza elde edilir. Hemen çiziyorum pizzalarımı. Bölüyorum. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. İki bütün pizzadan 4 yarım pizza elde edilir. Neymiş? 4 yarım. Evet. 4 yarım pizza elde edilir. Yani benim bu doğru yanlışım yanlış. Geldik üçüncü doğru yanlışımıza. 6 yarım limon 3 bütün limon eder. Ben bunun doğru olduğunu düşünüyorum. Hemen çiziyorum. Evet, 6 yarım limon çizelim size hemen. 6 tane yarım limon olsun. Neydi? 2 yarım bir bütün. Birinci bütünüm, ikinci bütünüm ve üçüncü bütünüm. Neymiş? Doğruymuş, öyle değil mi? Hemen bakıyorum. Doğru. İki bütün karpuz 8 yarım karpuz eder diyor. Kesinlikle yanlış. Hemen göstereyim size. İki bütün karpuz çizelim şöyle kocaman. Bölelim. Ne oldu? 8 mi oldu? Tabii ki hayır. Sayıyorum. Birinci parçam, ikinci, üçüncü ve dördüncü parçam neymiş? 4 yarım karpuz elde edilir. Evet. Bakıyoruz. Yanlış. Soru cevap etkinliğinde görüşürüz kuzular.